Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı bir yem şişinden bahsedeceğim. Özellikle trofe balıkların, işte büyük granyözlerdir, işte levrektir ya da ne bileyim büyük trofe çupralardır. Bu tür balıkların yemini hazırlamaya kolaylık sağlayacak bir yem şişi yapacağız hep birlikte. Ve inanın ki bu yem şişi çok verimli, çok güçlü ve de çok etkili yemler hazırlamanızı sağlayacak arkadaşlar. Öncelikle bize neler lazım? Gelin öncelikle onlardan bahsedelim. Sizlere iki tane çuvaldız, çuvaldız lazım arkadaşlar. Nedir bunlar? Şöyle paslanmaz olurlarsa çok iyi olur ama bunun paslanmazı var mı? Hiç bilmiyorum. Bunlar da paslanır mı? Paslanmaz mı? Ondan da çok da emin değilim. Biz bulduk, böyle iki tane aldık. Geldik. Sonrasında oklava lazım. İşte bu aslında bir oklavanın parçası. Arzu Hanım'dan çalıp da böyle parça parça kesip kullandığım bir oklavaydı bu. Bu kadarı kaldı ve bunu kullanmaya halen daha devam ediyoruz. Sonra şu şekilde matkap uçlarımız lazım arkadaşlar. Bunlar muhtelif kalınlıklarda matkap uçları. Sonrasında matkapın kendisi lazım tabii ki de. Bu şekilde bir matkabımız lazım. Bunlar bize büyük kolaylıklar sağlayacak. Sonra kuru boya, kırmızı kuru boya lazım bize. Sonrasında böyle kürdan lazım olacak. Sonra testere lazım olacak arkadaşlar bize. Testere oklavayı kesmemizi sağlayacak. Sonra belki lazım olabilir diye karga burun ve yan keskiyi de burada yanımızda bulunduruyoruz. Sonrasında ne lazım? Hızlı yapıştırıcı, Japon yapıştırıcı ve onun hızla yapışmasını sağlayacak olan aktivatör lazım arkadaşlar. Olmazsa olmaz mı? Tabii ki de değil ama yine de elimizin altında hızlıca işlemimizi yapmamızı sağlayacak, yapıştırıcımızın kurumasını sağlayacak, hızlı bir şekilde sağlayacak aktivatör. Sonrasında yapıştırmanın gücünü arttırmak adına şu pamuktan ve dolgu malzemesi de yapacağız bundan arkadaşlar. O yüzden de böyle pamuk lazım olacak bizlere. Pamuğu da aynı zamanda hem yapıştırıcının gücünü arttırmak hem de dolgu malzemesi olarak kullanmak adına yanımızda bulunduracağız. Sonrasında şöyle bir üç beş santim, on santime en fazla bir bant lazım bize. Tamir bantları falan bu işte gayet iyi oluyor. İşimizi görüyorlar. Hadi gelin şimdi hep birlikte bu bahsettiğimiz yapıştırıcımızı <laughs> şuraya koyabilirsek hep birlikte gelin yem şişimizi yapalım. Öncelikle dediğim gibi şöyle bir santim gibi bir çapı var bunun. Belki bir on iki milim olabilir, on dört milim olabilir. O civarlarda ya da kafadan atmayalım.
Böyle bakalım. Evet, on beş milim falan arkadaşlar. on beş milimlik bir çapı var oklavamızın. Bunu aldık ve bunu da şöyle bakın, biz hemen öncesinde hazırlamıştık aslında. sekiz santimlerden, sekiz buçuk santimlerden kestik. Bu şöyle söyleyeyim, avcunuzun, elinizin büyüklüğüyle alakalı bir durum açıkçası bu. Yani bunu e, eliniz çok büyükse on santim yapabilirsiniz. Küçükse de işte yedi santim gibi bir şey yapabilirsiniz. Ama çok da aman aman lan arkadaş, tüh be, gördün mü sen, yanlışlıkla biz bunu yedi santim kestik de ne yapacağız şimdi durumu yok. Çok önemli değil açıkçası. Yani sekiz santim bizim işimizi gayet iyi görüyor. Eliniz ne kadar büyük olursa olsun belki dokuz santim falan yaparsınız. Çok elzem bir şey değil. Yani sekiz dokuz santimler çok iyi bir şekilde işimizi görüyor. Biz ne yaptık? Öncesinde bu videonun çok aşırı böyle o sıkıcı olmaması adına bunu getirdik. Biz böyle sekiz santimden şöyle bakın, şöyle göstereyim. sekiz santimden şuradan şu şekilde işaretledik ve sonrasında testeremizle getirdik bunu buradan böyle sekiz santimden bu şekilde güzelce kestik bunu. Birazcık el becerinizin olması bu işi kolaylaştıracaktır arkadaşlar. Sonra ne yaptık? Bunu kestik ya hani buradan. Sonra geldik tam karşılıklı üç aşağı beş yukarı matematik sorusu çözmüyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle tam böyle karşılıklı iki yerden şu şekilde işaretimizi koyuyoruz. Şöyle işaretledik bunu ve sonra ne yapacağız? Getireceğiz. Bu hangi kaç numara matkap ucu diye sormayın. Neden? Matkap ucunu belirleyen şey çuvaldınızın şu arka kısmının genişliği arkadaşlar. O yüzden de siz mesela daha ince bir, daha küçük bir çuvaldız kullanmışsınızdır belki. O zaman mesela ne diyeyim, biz kaç numarasını kullandık bunun? Tam hatırlamıyorum açıkçası ama altı falan olabilir o. Yani altı numara falandır. Öyle tahmin ediyorum. Buradaki asli şey ne? Bunun düz tam böyle matkabımızın tam karşı karşıya gelecek şekilde şu bu şekilde bir şeyi altına, zemine hazırlık yaparsanız, şuradan da bakın işaretimizi tam karşısına getirirseniz buradan basıp da Şuradan basıp da öncelikle yer etmesini sağlar. Evet, şöyle. Ve sonra yavaş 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 bastırıp bunu düz şekilde delersiniz. Nereye kadar, ne kadar deleceksiniz? Tam şuraya kadar gelecek şekilde bunu delerseniz çok daha sağlam olacaktır arkadaşlar. Ne? İki tane delik açtık. Bu iki delik bir buçuk santim, santimlik çapı olan bir oklavada arkadaşlar tamamen karşılıklı olarak içinin açılmasına neden oluyor. Yani tam da bu şekilde bir hal oluyor, alıyor. Bakın bunu bir tanesini buraya, sonra diğerini de getirip onun yanına şöyle şu şekilde arkadaşlar yanaştırıyoruz. Bakınız. Sonra ne yapıyoruz? Pamuğumuzu bunları bu şekilde yaptıktan sonra pamuğumuzu getirip kürdan vasıtasıyla yavaş yavaş içine dolduracağız. Öncesinde dilerseniz de bir miktar yapıştırıcıdan alıp şöyle göstereyim. Bunun en alt tabanında bir miktar şöyle, evet, her iki tarafa da bir miktar yapıştırıcımızdan döküyoruz arkadaşlar. Sonra önce birine, sonra da diğerine çuvaldızımızın yerleştiriyoruz. Burada yapmamız gereken uçlarını sürekli kontrol etmek. Uçları kesinlikle aynı hizada olmaları gerekiyor arkadaşlar. Sonra pamuğumuzu güzelce içine dolgu yapıyoruz. Bakın bu şekilde güzelce dolgu yapıyoruz ve her dolgudan sonra isterseniz sağlamlık açısından hemen yapıştırıcımızdan şöyle yine açtığımız deliklere dolduruyoruz ve yine pamuğumuzu aynı şekilde kürdanla basıyoruz arkadaşlar. Umarım bu tekniği ilk defa kullanıyorum, bu çekim tekniğini. GoPro'yu kaf- kafaya taktık ve bu şekilde daha iyi, daha görünür, daha anlaşılır şekilde videomuzun çekiminin yapılacağını düşündüğümüz için böyle bir yöntem deniyoruz. İnşallah iyi oluyordur diyeyim. Yeniden bir kat yapıştırıcı, bir kat pamuk.
Ne kadar sağlam olursa o kadar uzun zaman bu yem şişimizi kullanmamız ve bize fayda sağlamasının süresini uzatmış olacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir kat pamuk ve bir kat da evet yapıştırıcı pamuğumuzu yine aldık. Böyle küçük küçük minik minik parçalarla, böyle birden değil. Bakın bu şekilde bunu dolgu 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 sıkıştıra sıkıştıra, sonra son, bu muhtemelen son kat olacaktır artık. Bundan sonrasında bir daha gerekmeyeceğini düşünüyorum açıkçası. Evet. Pamuk ilginç bir şekilde kullandığımız yapıştırıcının etkisini, gücünü çok ciddi anlamda arttırıyor arkadaşlar. Yani bunu aynı şekilde mesela karbonat ya da işte kalem içi, bu bildiğimiz kullandığımız kurşun kalemlerin içini toz haline getirip de böyle desteklediğinizde de bu yapıştırıcının gücü böyle on kat, yirmi kat gibi çok enteresan şekilde güçleniyor. Güçlendiriyorsunuz. Çok sağlam bir yapıştırıcı haline geliyor bu yapıştırıcı. Evet, dediğim gibi son kat olduktan sonra artık buna çok da gerek kalmadı. Ben dedim acaba boşluk falan kaldıysa araları dolduralım diye şöyle bir son kontrolü yapıyorum. Ama çok da gerek yokmuş açıkçası. Olsun, biz işimizi garantiye alalım. Gayet sağlam oldu. Sağlam olduğundan eminiz. Şöyle bir son kontrolümüzü yapalım. Evet. Gayet iyi. Sonuncuyu da döküp onu yerine oturtalım. Dilerseniz bunu şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bilginiz olsun, bu da dipnot olarak. Şimdi bunu en son yaptık yani ben birazcık estetiğe fazla düşkünüm falan derseniz arkadaşlar, bunu iyice buraya yapıştırdıktan sonra bu kemik gibi olacaktır. Bu kemik gibi hal aldıktan sonra bunu işte dileyenler bu aradaki şeyi zımparalayarak daha düz, daha böyle e, şık görüntü bir haline getirebilirler. Sonrasında da bunu yine boyayarak işte kırmızıydır, siyahtı gibi sprey boyayla veya vernikle bunu boyayarak daha şık hale de getirebilirsiniz arkadaşlar. Bu da yine bilgi olarak burada kalsın. Bunu tabii şu an biz hemen sıkıştırmayacağız. Niye? Bizim amacımız bunun iki çuvaldızın paralel hale gelmesini sağlamak olacak arkadaşlar. Şöyle uçlarını da kontrol edelim.
O yüzden de ne yaptık biz? Bant getirdik. Öncelikle bakın şu şekilde şöyle şöyle paralel hale getirdikten sonra belli bir miktar esneyeceğini düşünerek bunu uç tarafını biraz daha böyle dar hale getirip yapıştırdık. Sonrasında da şu orta kısmını aynı şekilde şöyle bakın biraz daha kapatıp daha paralel, ikisi birbirine tam paralel olacak şekilde şu şekilde bantladık. Sonra ne yapıyoruz? Aktivatörümüzü getiriyoruz arkadaşlar. Bu işlemi yaparken dilerseniz elinize bir eldiven takın ki, yani bu yapıştırıcı biliyorsunuzdur çok inanılmaz güçlü yapışıyor ve bundan dolayı da elde bir müddet böyle şu yapış yapışlıklar falan oluyor. O yüzden elinize eldiven takarsanız şu plastik, şu ameliyat eldivenleri gibi var. E, silikon gibi böyle falan. Pateks mi? Şey, pateks de değil, ne lateks, evet. <laughs> Yapıştırıcı adıydı o diğeri. Lateks eldiven falan takarsanız bu durumlarda eliniz çok fazla yapışkan olmayacaktır. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi bu, bu şekilde tamamen kuruması arkadaşlar yirmi dört saati alıyor. Tamamen böyle tam sapasağlam hale gelmesi tam bir yirmi dört saati alıyor. Peki bunu nerede kullanacağız? Bu tamamen işlemimiz bittikten sonra bantları açacağız ve sonrasında işte bir tanesine işte ne diyelim, çuprayı, lidakiyi böyle almışsınız, fileto kesmişsiniz, bunun üzerine yatırdık. Bu diğer tarafına da kalamarı açtınız mesela, bu tarafa yatırdık ve sonra bunu güzelce her iki taraftan da sarıyoruz. Şimdi bunu sardıktan sonra onu getiriyoruz bu tarafa. Şimdi bu kadarlık bir kısmı sardık, biraz şuradayken sardık ve geri çektik. Sonra diğer bir yemi hazırlıyoruz. Bunda da ne yapıyoruz mesela? Hiç duydunuz mu? Sarma. Yani yaprak sarması gibi. Ne, ne mesela? Filetoyu aldık. Yine bir sardalya olabilir bu, istavrit olabilir. Kılçığını, işte her şeyini açtık içinden ve sonrasında ya da kalamar.
Velev ki kalamar olsun. Bu kalamarı şöyle yaprak şeklinde açtık. Sonra bu her iki tarafına da atıyorum. İşte sardalya yaptık bir tarafına, işte bir tarafına da ne bileyim karides yaptık ve tuttuk getirdik. Kalamarımızı onların üzerine güzelce sardık. Hani dolma gibi sarma dolması var yani arkadaşlar, asma yaprağından yaptığımız falan güzelce üzerine sardık arkadaşlar. Bir tarafında sardalya var, diğer, diğer tarafında karides var. Üzerine de kalamarı sardık güzelce ve bunu güzel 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 bu şekilde yem ipiyle sardık sardık sardık. Tamam, bitti. Sonra şuradan şu şekilde iğnemizi taktık. Yem ipini koparmadan iğneyi şuradan taktık. Ve sonra o iğneyi o yemin üzerine güzelce sarıyoruz ve misinamız tam burada. Buradan da güzelce sardıktan sonra komple çıkartıyoruz ve yemimiz hazır. Çok enteresan, çok böyle değişik, çok trofe, böyle büyük büyük granyöz olur, işte levrek olur, ne bileyim lüfer, kofana olur. Bu tür böyle ekstrem balıklar için özellikle bu. Yani normal yurdum balıkları için belki çok gerekli olmaz. Onun için normal bildiğimiz yem şişini alırsınız, tık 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 tık. İki saniyede sülnezdir, boru kurdudur falandır filandır. İki saniyede sarar geçersiniz. Bu özellikle ve özellikle çok ekstrem balıkların yemini hazırlamak için kullanılacak bir yem şişi. Mutlaka çantanızda bulunsun çünkü öyle zamanlar ve öyle avlar oluyor ki çok ekstrem balıklarla karşılaştığımız zamanlar olabiliyor. Onlar için de çok ekstrem yemler hazırlamak gerekebiliyor. İşte dediğim gibi düşünsenize, kalamarın içerisinde sardalya var, karides var. Bunu da böyle komple sarmasını tık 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 güzelce bunu yem ipiyle sardıktan sonra iğnemizi takıp hemen böyle üç dört defa da öbür taraftan sarıp çıkartıyoruz komple, hop öbürüne hemen bir takım daha var. Onu da buradan takıp iki tane yemi aynı anda hazırlayıp hem de çok güçlü bir şekilde çok enteresan yemler hazırlamamızı sağlayacak bir yem şişi yapmış olduk. Ucu gerçekten sivri. O yüzden de buraya mesela ne yapabilirsiniz? Şöyle herhangi bir kapağı getirip buna takabilirsiniz ya da kalemlerin kapakları vardır. Onları buradan takarak elinizin batmasını önüne geçebilirsiniz arkadaşlar. Aman dikkat edin, uçları çuvaldızın çünkü sivri. Bunların paslanmazı var mı bilmiyorum ama paslanmazını bulursanız çok daha uzun ömürlü olacaktır. Evet, yine biz çenemiz düştü. Çok şeyler konuştuk. İnşallah sizlere faydası olur.
Bu arada kanalımıza abone olarak Instagram'dan bizi takip ederseniz çok seviniriz arkadaşlar. Yorum ve beğeniler çok önemli. Algoritmik olarak bizleri çok üst seviyelere taşıyorlar. Bu konuda da yardımınıza ve desteğinize ihtiyacımız var. Yardımlarınızı, desteklerinizi esirgemezseniz seviniriz. Ne diyelim Arzu Hanım?
Rast gelsin.
Makinelerden ses gelsin. Trofeleriniz bol olsun arkadaşlar.
Trofeleriniz.